Şu anda arkamda duran şu dev kutuda gerçekten dünyanın en ağır anakartlarından bir tanesi var. Elimdeki anakartları toplasam anca ağırlığına denk gelir. O yüzden elimde çok fazla tutamıyorum. <laughs> Belki de birçoğunuzun uzaktan bakıp iç çekebileceği bir kart bu. Extreme modelli bu kartın yurt dışı fiyatı 5500 TL'ye tekabül ediyor. Ülkede ne olur fiyatı bilemem. Ama şundan kesinlikle eminim, birçok arkadaş şunu söyleyecek. Ben bu paraya bilgisayar toplarım. <laughs> Selam yüksek frekanslar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte her yerinden ince işçilik akan bu anakarta yakından bakacağız ve kutusunu açacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Z490 anakartlardan biri tüm asaletiyle şu anda masamızda demiştik. Chipset'in bizlere sunduğu genel özellikleri ekrana yansıtıyorum. Tabi burada anakart seçerken üreticilerin sunduğu ekstra özellikleri de göz ardı etmeyin. Bu noktada Gigabyte'ın dopdolu bir modelle geldiğini düşünmekteyim. Çünkü PCI Express 4.0 kalitede PCB yapısıyla ve bağlantı tasarımıyla geliyor. Hızlar ve destek noktası için konuşmak şu an erken. Sizlerin de görebileceği üzere kutu içerisinde kutu var ve sunum çok başarılı. Yapışkanlar bir kenara da kaliteli USB amfi ile gelmesi ve bunu telefonla bile kullanabilmemiz süper. Kutu içinden güç ve reset gibi tümleşik bağlantıların gelmesi hoşuma gitti. Teker teker oturtmak artık demode geliyor bana. En hoş kısmı ise sürücülerin USB ile gelmesi. Yani o kadar para vereceğiz, bir zahmet artık gelsin değil mi? Çeşitli bağlantı kablolarının aksine RGB adaptörlerle gelmesi de önemliydi. Daha çok önemsediğim kısım örgülü SATA bağlantı kablolarıyla gelmiş olması. Ek olarak kablo kelepçeleri de çıkmakta. Bununla birlikte kocaman 2 adet şekilli anten de gözümden kaçmadı. Her yere konumlandırabilirsiniz. İşin özü sanırsın masanın üstünde bütün PC parçaları var. Ama bu sadece bir anakart. Yani uzaktan bakan bir kişi herhalde all-in-one PC bu ve biri parçalamış diyebilir. Anakartın sunduğu ilk izlenim elit bir hava ve kaliteli bir tasarım anlayışı. Adamlar 2 kilonun üstünde bir ağırlık sunmuş. 4 tane normal anakartı birleştirsen anca yakalar. Gigabit portundan 10 kat daha hızlı bir Ethernet bağlantı hacmi sunan anakartta direkt olarak nüfuz eden ısı boruları mevcut. VRM kanadına ağır yatırım yapmışlar. Nanokarbon gövde plakası kartın her kanadını da kaplamış. 16 faz dijital güç tasarımı ile alüminyum kapak bir heatsink de gelmekte. Kısaca özellikler Wi-Fi 6, USB dock, çift Ethernet, Thunderbolt bağlantı, akıllı fan kontrolü, ESS ses çipi ve tamamıyla güçlendirilmiş RAM, PCI Express hatları ve PCB diyebiliriz. Tasarımı ise RGB hatlar eminim şıklık katacaktır. Bence yenilikçi tasarım anlayışı ile bu noktada Gigabyte'ın hakkını vermek lazım.
PSU bağlantı hattı bile modern bir anlayışta. Kartta gereksiz komponent çıkıntıları yok. Bağlantıları kolayca yapabiliyoruz. Yani basit bir sunum var ortada. Kartta baştan sona üst seviye bileşen kullandıklarını görüyorum zaten. En çok da ses kanadı kullanılan parçalar dikkatimi çekti. Son olarak M.2 SSD kanadını da açtım. Termal ped ve soğutucu hazne hemen merhaba dedi zaten. Sevgili dostlarım, şimdi şöyle bir gerçek var. Evet, bu anakartlar bazen bir bilgisayar parasında olabiliyor. Fakat bazı insanlar şunu arıyorlar. Ses noktasında, güç noktasında, bilimum başka noktalarda sınırları zorlayabilecekleri kartlara özen gösteriyorlar. Bu da o kartlardan bir tanesi açıkçası. Zaten test yaptığımızda göreceğiz hepsini. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Paylaşıp destek olmayı da unutmayın.